Milletimize inanıyoruz. Milletimiz de bize inansın. Bugüne kadar inandık, hep başarılı olduk. Bundan sonra da yine milletimizin bize olan inancı inşallah başarılarımızın teminatı olacaktır. Bu millet inandığında, bu millet birbirine güvendiğinde, bu millet bir ve beraber olarak, kardeş olarak birbirine kenetlendiğinde her engeli aşar ve her hayali gerçeğe dönüştürür. 2011 seçimlerine işte bu vizyonla giriyoruz. Cumhuriyetimizin 100. kuruluş yıl dönümüne işte bu ruh ve heyecanla hazırlanıyoruz. AK Parti'nin 2011 seçim beyannamesi ülkemize, milletimize hayırlı olsun diyorum. Katkı verenlere, emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Her şey Türkiye için dedik. Durmak yok, yola devam dedik. Şimdi de milletçe hep birlikte diyoruz ki Türkiye hazır, hedef 2023.
Bizim hedefimiz 2023. Bizim hedefimiz Cumhuriyetimizin 100.
Tekrar hayırlı olsun diyor.
yılında lider olma yolunda ilerlesin ülke.
Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Kalkınsın her alanda, şahlansın güzel Türkiye. Güzel.